Dinozorlar ne zaman yaşadı? İşte dinozorların gizemli dünyası. Dinozorlar yaklaşık iki yüz otuz milyon yıl önce ortaya çıktı ve yüz altmış milyon yıl boyunca yeryüzüne hükmetti. Fosillerden öğrendiğimize göre bazıları tavuk kadar küçükken bazıları otuz metreyi aşan devlerdi. Bilim insanları onların soğukkanlı değil, bazı türlerinin kuşlara benzer şekilde sıcakkanlı olduğunu keşfetti. Hatta modern kuşların dinozorların yaşayan torunları olduğuna dair güçlü kanıtlar var. Peki dinozorlar neden yok oldu? Çoğu bilim insanı altmış altı milyon yıl önce Meksika'nın Yucatan bölgesine düşen dev bir göktaşının iklimi değiştirdiğini ve dinozorların büyük kısmını yok ettiğini düşünüyor. Bugün paleontologlar her yeni fosille bu gizemli canlıların yaşamına dair daha fazla sır çözüyor. Dinozorlar artık yok ama izleri yeryüzünün derinliklerinde hala yaşıyor. Dinozorlar, geçmişin devleri, bilimin en büyük keşiflerinden biri.